Bir sıfır galibiyet, neler söylersiniz Beşiktaş?
Evet. Evet, bizim için çok önemli bir üç puandı. Oyuncularımızı tebrik ediyoruz. Teknik heyetimize tebrik ediyoruz. Ee, iki haftadır şanssız beraberlik ve e, mağlubiyetler aldık. Ama bugün bizim için çok değerli bir üç puandı. Ee, inşallah bundan sonraki haftalarda da yine üç puan almaya devam edeceğiz. Ee, Beşiktaş karşısında üç puan almak çok değerli. Kendilerine e, bundan sonra tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum kendilerine de. İnşallah bundan sonra daha iyi skorlar elde etmeye çalışacağız. E, maçın hakemiyle de ilgili takdiri kamuoyuna bırakıyoruz. İkili mücadelelerde e, ciddi, yanlı davrandığını düşünüyoruz. E, bundan sonraki durumu da kamuoyuna bırakıyoruz.
E, Transfer görüşmeleri devam ediyor muhtemelen. Neler söylersiniz Sivasspor'da?
Evet, bir kaleci, bir kalecimiz geldi. E, şu an bugün de bir oyuncumuz geldi. Tabii yarın sağlık kontrolünden sonra imzasını atacak. İnşallah bu hafta içi de e, iki oyuncuyu katmaya çalışıyoruz. Ara transfer gerçekten zor. İyi oyuncuyu bulmak, iyi oyuncuyu almak e, gerçekten zor. İnşallah e, iki takviye daha önümüzdeki hafta gelmesini planlıyoruz. E, bundan sonra da tekrar tabii alacağımız oyuncuların hepsini kısa vadeli değil, uzun vadeli almaya dikkat ediyoruz. En azından önümüzdeki yılın kadrosunda e, oluşturmaya çalışıyoruz bir taraftan da.
Taraftarlara mesajınız var mı?
Taraftarlara mesajımız, e, her hafta mesajımız var ama yine tribünler maalesef dolu değil. İnşallah bundan sonra kendilerini bekliyoruz. E, bundan sonra da mümkün olduğu kadar ekonomik tutmaya çalışıyoruz. E, taraftarımız gelsin diye. Çünkü on ikinci adam her zaman taraftar. İnşallah bundan sonra da kendilerini bekliyoruz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Herkese iyi akşamlar.